altı bin iki yüz seksen dört sayılı bu kanunun İstanbul Sözleşmesi doğrultusunda çıkartılmasının ispatı bir iki A maddesinde belirtilen gerçeklerdir. Bu kanunun uygulanmasında İstanbul Sözleşmesi'nin prensiplerine özellikle uyulacağı belirtilmiştir. Yani altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi'nin bir ürünüdür. Bu kanun sebebiyle Adalet Bakanlığı Adli Sicil İstatistik Genel Müdürlüğü'nden elde edilen resmi verilere göre son beş yılda bir milyon dokuz yüz yetmiş üç bin baba evden uzaklaştırılmış. Yani yaklaşık olarak iki milyon aile ve dolayısıyla yaklaşık on milyon insan bu garabet kanun yüzünden mağdur olmuştur. iki milyon yuva yıkılma noktasına gelmiş, çoğu da yıkılmıştır. Boşanmalarda patlama yaşanmıştır. Bu kanun yüzünden kadına şiddet daha çok artmıştır. Bu uygulamalarda çünkü en çok kadın ve çocuklar mağdur olmuştur. Delilsiz, beyana dayalı olarak babanın altı ay, bir sene evden uzaklaştırılması, babasız çocuklar büyümesine yol açmış. Kadınlar da kendi başına, tek başına kalarak çok daha fazla mağdur olmuştur. Bu verilere göre altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kadına ve aileye ve çocuklara sadece yıkım getirmiştir. Evlenme sayısı yılda altı yüz üç binden dört yüz seksen yedi bine düşmüş. Peki boşanmalar yüz doksan binden iki yüz yetmiş dokuz bine fırlamış. Evlenme sayısını azaltıyor ama boşanmaları arttırıyor. Kanunun ikiye bir B maddesinde şiddetin tanımı yapılıyor. Fiziksel, cinsel, psikolojik ve ekonomik şiddet. Tamamen muğlak, tamamen belirsiz. Bir kere hukukun temel ilkelerinden suçun belirliliği ilkesine aykırı bir durum. Bir şey istedi hanım eşinden. Eşi paramız yok şimdi alamayız dedi. Al sana ekonomik şiddet. Senin saçın hiç güzel olmamış, kıyafetin hiç yakışmamış dedi. Al sana psikolojik şiddet, duygusal şiddet. İspata gerek yok, delile gerek yok. Sadece beyanla babayı evden uzaklaştırdı. Hani suçun belirliliği ilkesi esastı?